Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin. Seni de böyle alalım. Konuklarımıza toplu bir alkış rica ediyorum. Tanışır mısınız daha önceden? Bilir misiniz yandakileri Göksel Hanım?
Biliyorum, e, arkadaşlarım hepsine hayranlar.
Hayranlar.
Ben de hayranım ama arkadaşlarım daha fazla hayran.
Evet, izleyebiliyor musun dizimizi?
<laughs> E, yani ben e, çok ayıp ama çok az televizyon seyrediyorum. Ama onlardan o kadar çok bahsediliyordu ki merak ettim ve internetten girip izledim dizilerini.
İzledin. Nasıl buldun internetteki sahneleri falanı filanı?
<laughs> E, süperdi, harikaydı. Yani çok ilginç bir espri anlayışları var ve bayıldım.
Evet, iyiler.
İlginç. En ilgincimiz hangimiz?
Ga- Yani bilmiyorum.
Biz seksen dörtte İzmir Fuarı'nda Göksel Hanım'la beraber sahne alıyoruz. Ee, o dönem
Ay o kadar yaşlı mıyım aşk olsun.
yetmiş dört diyecektim de seksen dört dedim, doksan dört de o, pardon.
Sen ilginç derken yani anlamadın mı tam yapılanı da ona mı şey oldu?
Ben ben anladım, sen anlıyor musun?
İlginçten kastın ne yani? Ben, ben anlıyorum.
<laughs>
Bana şöyle bir şey, ben onlara da söyledim. Ben açık bir şey söyleyeyim. doksan beşte bir yeni bir ekol gelmeye başladı. Bir şey oldu falanlar filanlar. Sonra arada yeni gelenler ama gençler geliyor, bir şeyler oluyor. Üniversiteler doluyor, boşalıyor. Bizim piyasaya da geliyor. Ya birilerinin bir şey yapması lazım. Yani mizahın başka bir tarafa kayması lazım. Çok uzun zaman oldu falan filan bir sürü şey.
Evet.
Senin Sadi yanak mı atıyor?
Valla ben de son anda fark ettim ya.
Fark ettin değil mi?
Fark ettim.
Atıyor mu?
Enteresan.
Abi inanamadım adamın yana.
Yani senin bütün dikkatini çekecek kadar.
Oğlum çekseniz adamın yana.
Yanak nasıl attıysa o yanak artık.
Abi yine gördünüz mü Sadi'nin yanağı? Ben burada acayip düzgün bir konudan bahsederken Türkiye'deki mizah anlayışı değişiyor falan. Sadi'ye de bak, sırayla bakıyorum. Herkes düzgün, Sadi'nin burada böyle.
Ya benim de ilk defa başıma geliyor yani.
Abi çok enteresan.
Enteresanmış.
Ha, elini böyle yaparsın o tamam da burayı at gibi bir şey yani. Hani böyle atlar da dururken burası atar ya böyle hani böyle olmayacak bir yer ya.
Fark edileceğini de düşünmemiştim yani.
Niye abi? Heyecanlı.
Anlamadım.
Ya?
Olabilir, evet.
Atar mı genelde?
Yo, hiç atmazdım.
Sana denk geldi abi.
Bana, <laughs> bana attı. Vallahi te- teşekkürler. Ben bunu çok şey olarak kabul ediyorum. Gerçekten.
İyi bir şey, iyi bir şey.
Gerçekten. Aslında mimik kralımız e, yandaki adam yani cidden.
Estağfurullah.
Hocam mimiklerle
Evet, onu fark etmemek mümkün değil.
Yani istem dışı oynuyor hocam.
istem dışı.
Yani
Parayı görünce, reytingi de alınca senin mimik kaptırıp koyuyor kendine.
Yanak atmak.
dedim bari o kadar geldi reyting, biraz daha dedim yapayım. Yok yani tamamen e, yönetmenimizin, senaristimizin istediği bir şey.
Ama senin mimik... Ha.
Onu görmüş bende. Ben de
Abi nasıl görmeyecek ki? Yani görülmeyecek bir şey değil ki. Ee, sana herhalde bu elli bininci kez söylüyorum, Jim Carrey durumu biraz, yani sever misin sevmez misin bilmiyorum değil mi?
çok severim. Çok severim. Onunla da İzmir Fuarı'nda doksan dört.
Severim yani onun filmleriyle büyüdüm.
Evet.
Daha e, doğrusu Yavruyla Katip vardı bir zamanlar.
Yavruyla Katip tabii Jim Carrey'nin.
O, onu çok izlerdim. E,
Sen tamamen film dünyasını karıştırmışsın birbirine.
<laughs> yok bir Yavruyla Katip vardı. E, İtalyan mıydı Fransız?
İtalyan. Aa, İtalyan.
E, bir dönem.
Şeylerin. Ee, bizim...
<laughs>
Ee, sen söyle. Ee, bizim Yozgat'ta Nedim abi vardı. seksen dörtte İzmir Fuarı'nda o da vardı o dönemde. Şimdi bu adamın mimikler tabii enteresan. Yani konunun neresinden başlıyor, yani ortalara doğru da konuşuruz diye hesap ediyorum ama girmişken söyleyeyim. Ee, Levent Kırca Tiyatrosu'ndaydın, doğru mu?
Evet.
Uzun yıllar orada çalıştın. Sonra
Yani bir iki sene, bir buçuk iki sene e, okul dönemimde e, turnelere çıktık. Profilo Alışveriş Merkezi'nde oyun oynuyorduk.
yani var mıydı o dönemde de mimik işi? Sonradan ya bu dizi için mi olan bir dalga oldu?
Dizi, yani bu dizide çıkardım ya. Yani yapıyordum mimik de, hani mimik her zaman insanı rahatsız eder. E, izleyeni özellikle çok rahatsız eder.
Evet.
Hani dozunu kaçırdığınız zaman bazen ben de mesela abarttığımı düşünüyorum. Hani belki doğru belki yanlış.
Evet.
Onun dozunu iyi kurmaya çalışıyorum. Kırıştım zaten erken yaşta.
Peki. <laughs>
Eskiden evde bize yapıyordu, şimdi televizyonda yapıyor.
Abi hepimiz öyleyiz. Eskiden annemlerle sohbet ediyordum. Şimdi televizyonda sohbet ediyorum. En güzeli. Televizyona çıkıp anlatacaksın ne varsa. Vallahi tavsiye ederim. Çıkın adın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.